Yağlı bir iş var diyorum.
Yağlı iş mi?
Mısır'da kaybolan tarihi eser Türkiye'ye intikal etmiş. Onu bulacağız.
Bak Mısır bu, Mısır.
Heykelin peşinde olan başkaları da var.
Sizin on iki sene önce bulduğunuz eser sahteymiş. Hadi ya!
Ama sen yine bana bağırıyorsun.
Hazırlıklı olun.
Bizi vururlar.
Buyurun cenaze namazına. Siz kimsiniz?
Yeni patronun.
Ben belki de bugün o kızla öpüşecektim. Ya içine sıçtınız, mahvettiniz be kardeşim.
Bize bu heykeli getirmeni istiyorum.
Ha siktir.
Aldın mı?
Oğlum bu bambaşka bir şey. Sen kimsin?
Aa, hayırdır? Canım yanıyor enişte.
Senin öyle oldu. Biraz hızlı geldin gittin.
Ve biz elimizi bile sürmeden size teslim ettik bunu.
Sanırım seni kızdırdım.
Follow me.
Ödümü kopardın Ali Kemal.
Freedom is completed.
Karın Perihan elimde.
Kapat.
Fedai Allah cezanı versin senin ya.
Günaydın, nasılsınız?
Şevket nerede?
Bir telefon var, önemli değil. Hı. Seni istiyorlar, ablamı kaçırmışlar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Vallahi.
Ne istiyorsun bizden?
Heykeli ver, karını al.
Enişte kötü bir şey yok inşallah.
Fedai sen nasıl bir gerizekalısın lan? Annenizi kaçırmışlar.
Nasıl? Bırak! Sıkma kolumu.
Ablamı kurtarmaya toplu taşımayla gidiyoruz. Bu nedir abicim? Git! Git!
Peri!
Aşkım.
Nerenin mermeri bu? Afyon. Damarlı.
Kadın ne olacak? Öldürün.
Ajan ajana.
Aa, yardım etsene lan piç.
Piç mi?
İyi misin?
Sen bana piç dedin.